Öğretmenlerimize de farklılık sağlamak amaçlı e, hani eğitimler planlanabilir.
Teşekkür ediyorum böyle bir kongre gerçekleştirdiğiniz için. Kolay gelsin.
E, ben teşekkür ederim. Merve Hanım'a soru ve katkısı olan e, arkadaşımız var mı katılımcılarımızdan? Teşekkürler Merveciğim. O zaman sıradaki sunumumuz Ergün Arda, Engellilerle Seramik Dersleri ve Sonuçları. Ergün Hocam burada mı? Sanırım aramızda değil. Peki. Ee, diğer e, sunumumuz Gözde Kıral Uçar e, Hanım, Ayrımcılığın Psikolojik Temelleri ve Aidiyet Siyaseti Yaklaşımı.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, tamam, ben şu an paylaşıyorum.
Özgür Uçar.
Evet.
Tamam, buyurun.
Ee, öncelikle herkese bir kez daha merhabalar. Ee, bu sunumu Gözde Kral'la birlikte e, hazırladık. E, ben sunum yapacağım. Öncelikle kendimi tanıtayım. E, Martin Luther Üniversitesi'nde e, doktora araştırmacısıyım. E, Gözde Kral da e, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Psikoloji Bölümünde e, görevli. E, bizler e, bu, ben de memnun oldum.
Memnun olduk hocam.
E, bu sunumda e, oturumun e, genel yapısının biraz daha dışında sanırım bir sunum yapmış olacağız. Zira bizimki biraz daha kuramsal, biraz daha teorik bir tartışma olacak.
Hı hı.
E, o yüzden e, bağlamdan biraz farklı olursa diğer katılımcı arkadaşlardan af diliyorum. E, bu çalışmada biz e, psikolojinin ve felsefenin çerçevesinde e, ayrımcılığın temellerine ve e, bunlara karşı üretilebilecek bir siyaset anlayışında e, düşünmeye çalıştık.
Hı hı.
E, bu anlamda e, dezavantajlı grupların ve bu gruplarda yer alan bireylerin karşı karşıya kaldıkları ayrımcılık meselesini farklı disiplinin etkileşiminden hareketle e, tartışmaya çalıştık diyebiliriz. Ee, insanın bilişsel ve psikolojik mekanizmalarının yer aldığı temel bir insan hakları sorunu olarak e, ayrımcılığı inceliyoruz ve disiplin arası
E, hocam sunumunuzu paylaşabilir misiniz?
e, bir PowerPoint sunumu e, hazırladım ama e, nasıl paylaşırım bilemiyorum.
E, şurada tamam.
Böyle de sunabilirim.
Share screen diye e, yeşil platformda bir tuş var. Oraya oradan yükleyebilirsek e, dinleyicilerin görmesi adına daha etkili oluyor çünkü hem görüp hem dinlerlerse. Ta- tamamdır.
Bir dakika.
Tamamdır hocam.
Şu anda görüyor musunuz?
Ha, görüyoruz. F beş yapabilirsek daha net göreceğiz.
E, bir dakika.
İsterseniz ben bunu ayarlarken
Bu şekilde de anlatabilirsiniz.
şu anda şu anda Word dosyamı mı görüyorsunuz yoksa
Görünüyor ekranda. Sunum görüyoruz P P T.
P P T görüyorsunuz? Tamam.
Evet. Hı hı.
Ee, şunu da şöyle alalım.
Tamam.
Ee, evet.
E, ayrımcılık, bilişsel, psikolojik o, o slayttayız şu an.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Doğrudur. Ee, ayrımcılığın farklı bağlamlarda ortaya çıkabildiğini görmemiz mümkün. Ee, buna göre dil, din, e, ırk e, ya da e, gender, sosyoekonomik statü, e, yaş, azınlık olma, engel ya da yeterlilik ya da ırk ya da etnisite gibi bağlamlarda e, ayrımcılığın ortaya çıkabildiğini görebiliyoruz. E, ve e, dezavantajlı pozisyonda olan insanlar, bireyler e, ayrımcılıkla daha çok yüz yüze kalıyorlar. Bu bir gerçeklik e, nihayetinde. E, öncelikle psikolojik e, etmenlerin, psikolojik mekanizmaların neler olduğuna bakmamız lazım. Burada öne çıkan iki tane mekanizmadan söz edebiliriz. E, kalıp yargılar ve ön yargılar bilindiği üzere ön plana çıkıyor ayrımcılığın ortaya çıkmasında.
Hı hı.
E, ayrımcılığın ortaya çıkmasında etkili olan bu mekanizmalar bilişsel e, mekanizmalar ve psikolojik mekanizmalardır ve e, başlıcası da kalıp yargılardır. Kalıp yargılar bir grubun üyelerine yönelik e, sabit, aşırı basitleştirilmiş ve genelleştirilmiş bilişsel şemalar sunarlar. Örneğin bir grubu düşündüğümüzde zihnimizde oluşan resimleri biz e, kalıp yargılar olarak adlandırıyoruz. E, ön yargılarda yeterli deneyime, temasa, etkileşime ve bilgi verisine sahip olmadan e, ortaya çıkan tepkilerin ve kalıp yargıların e, ortaya çıkardığı e, olumsuz tutumlar ve dogmatik kanaatlerdir. E, ayrımcılıklar da e, bu ön yargılardan ve kalıp yargılardan hareketle ortaya çıkan e, grup düşmanlığının davranış boyutunu e, temsil ederler. Yani biz ayrımcılığı davranışlarda e, tanımlayabiliyoruz. E, bu tabii ayrımcılığın özelliği şu, tutum ve davranışlar, ayrımcı tutum ve davranışlar bir gruba veya bir grubun üyesine yönelik olumsuz düşüncelere sahip olmakla başlıyorlar. Ee, onlardan hoşlanmamaya, onları hor görmeye, onlardan kaçınmaya ya da onlardan nefret etmeye kadar uzanan bir çeşitlilikte ortaya çıkabiliyor. Ee, ve bizler e, bu bilişsel mekanizmaların, yani kalıp yargılar ve ön yargıların temelinde e, daha köklü felsefi perspektiften bir e, inanç sisteminin yer aldığını düşünüyoruz ve araştırmalarımız da e, bize bunu gösteriyor. Yaptığımız literatür taramaları da özellikle bu bulguları bize gösteriyor. Burada ortaya çıkan inanç sistemini biz özcü inanç sistemi e, olarak tanımlıyoruz ve bu e, Bunun üzerine birazcık konuşmak gerekiyor. Ee, özcülük nedir, e, nasıl işler? Biraz buna yakından bakalım hızlıca. Ee, özcülük bize dünyaya ilişkin bütünlüklü bir düşünme e, alışkanlığı sunuyor. E, bir inanç e, sistemi sunuyor ve buna göre biz ayrımcılığın ve diğer mekanizmaların temelinde e, bunun yer aldığını düşünüyoruz. Peki ne bu? E, özcülükle biz e, aidiyet geliştirdiğimiz grupla özdeşleşmemizi sağlıyoruz ve sonuçta bir biz bilincinin ortaya çıkmasını sağlıyoruz. E, bu gerçeklik algısının arkasında da bu biz kategorisini oluşturan e, belirlenmiş e, bazı özellikler yer, yer alıyor. E, peki bu inanç sistemi bize ne sunuyor? Gerçekliğe ilişkin kendimize anlattığımız hikayelerin temelini oluşturuyorlar. E, Fox e, özcülüğü şöyle tanımlıyor. E, bir şeyi özsel olarak o şey yapanın doğal türlerin belli özellikleri olduğuna, bunun dışında kalanların da sadece ilineksel ya da olumsal ya da tarihsel olduğuna inanmaktır şeklinde tanımlıyor. Peki biz politik alanda, politik felsefe alanında bunu nasıl görüyoruz? Ee, özcülük bu anlamda bir topluluktaki çeşitlilikleri, o topluluğun tanımlayıcı özü ve en önemli karakteristik özelliği olan bir kıstasa indirgeme, bir özelliğe indirgeme olarak ifade edilebilir. Ve e, Calhoun'un dediği gibi özün kaçınılmaz ya da doğal olarak verili olduğu iddiasıyla katmerleniyor bu düşünce.
Toparlayabilirsek hocam.
E, hızlıca şöyle söyleyeyim, özcülük nasıl ortaya çıkıyor? E, şu ana kadar anlatılan görgülü araştırmalarda da e, biz bu ortaya çıkmaları görüyoruz. Özcü davranan, yani ayrımcı davranan insanlar e, şunları yaparlar. Statik tipolojiler ve sabit sınıflandırmalar yaparlar. E, yani bu sınıflandırmalar ve tipolojiler arasında bir geçiş sunmazlar bize ve değişimlere izin vermezler. Ya ya da şeklinde ikili ayrımlar yaparlar. Yani bunlar için ya beyazdır ya siyahtır e, dünya. Ve zıt karşıt kutuplar varsayarlar. Bu iki e, kutup arasında, yani benle öteki arasında kurulan kutuplar arasında e, keskin bir e, karşıtlık ortaya koyarlar. Ve bunların arasında da keskin sınırlar koyarlar ki geçişkenlik olmaz. Geçişkenliği kesinlikle ortadan kaldırmaya çalışırlar. İndirgemecidirler ve hiyerarşik bir kabule dayanırlar. Yani bir e, grubun diğer grubun üstünde ondan daha e, superior olduğunu düşünmeye yöneltir bizi özcü düşünce. Yine aynı şekilde e, özcülük e, belli karakteristikleri hemen topluyorum.
Toparlayabilirsek.
Kategorinin içindeki bütün üyeleri atfederek işler. Yani der ki bütün kadınlar şefkatlidir, bütün Fransızlar dikkatsizdir. E, ya da e, belli karakteristiklerin bireye değil de kategorinin kendisine atfedilmesiyle ortaya çıkar. Yani derler ki kadın olduğun için şefkatlisindir. Yani şefkatli olmanın kadınlığa atfedilen bir özellik olduğunu düşündürürler. Yine bir kolektiviteyi homojen bir birleşik bütün olarak kabul etmek ya da politik eylemin özne ve nesnesi kılarak işlerler. Ee, örneğin gelişmekte olan ülke kadınları diye bir gruptan söz ederler ya da Alman milleti diyerek aşırı genelleme ya da Suriyeliler diyerek aşırı genellemeye gittiklerini görebiliriz.
Ve bu kolektivitenin de polisliğini yaparlar. Yani e, bunun sorgulanamaz, değiştirilemez bir şekilde konumlandırmasını sağlarlar. Hızlıca ben sonuca geçeyim. Özcülüğe karşı bir aidiyet siyasetini öneriyoruz.
Evet hocam. Çok iyi oldu.
Ee, yani özcülük düşüncesi felsefenin ilk zamanlarından bu zamana kadar düşüncemize yerleşmiş bir eğilim, insanın bir eğilimi. Bu eğilimi ortadan kaldırmak için bizim e, tamamen dünya tahayyülümüzde, politik tahayyülümüzde bazı şeylerin kökten değişmesi gerekiyor. Bu anlamda aidiyet siyaseti bize yardımcı olabilir. Zira e, politik alanda düşündüğümüz ikili bir yönelim var. Ya kimlik ya da vatandaşlık düzleminde biz tartışıyoruz. Ama her ikisi de sorunlu. Kimlikler bizi küçük mozaiklere, küçük parçalı mozaiklere bölüyor. Ama vatandaşlık düzlemi de bu e, kendine has kültürlerde örneğin bazı özel şeylerin ortadan kalkmasına sebep olabiliyor. Bu yüzden aidiyet siyaseti denilen yaklaşım hem kimlik hem de vatandaşlık boyutunu hem de duygusal boyutu da, çünkü duygusal boyut çok önemli, e, devreye sokan bir yeni bakış açısı sunuyor. Bu anlamda ben ve öteki iklimine sıkışmayan, durağanlaşıp tahakküm etmeyen, devinen bir kesişimselliği vurgulayan bir aidiyet inşası için umut veriyor diyebiliriz. Ve bir siyaset pratiği önerisi olarak da aidiyet siyaseti e, temelini aldığı çok boyutlu, akışkan ve devinen bir aidiyet kavrayışıyla özcü inanç sistemine karşı önemli bir mevzu sunuyor diyebiliriz. E, bu konuda çalışmak isteyenler için belki bir okuma önerisi, belki bir perspektif sunmak anlamında bize katkı olalım.
Ee, Özgür Hocam çok teşekkür ederiz.
E, teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ederiz.
Ee, ben teşekkür ederim.
E, Kongre düzenleme kurulu sizlere.
Ee, özellikle ayrımcılığın psikolojik temelleri e, üzerine e, farklı bir bakış açısı sundunuz. E, özellikle e, hani katılımcılara e, bu açıdan oldukça faydalı olduğunu düşünüyorum. E, Özgür Hocam'a soru ve katkısı olan varsa alabiliriz. Sanırım yok hocam. E, teşekkürler. Başarılar dilerim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim hocam. Şimdi sıradaki e, ilk sunumumuz var.